Vaz. Çek şu ayağı arabanı geri getir, geri getir. Getir hani daha altı ayağımın altlarına gitti.
Kalın benim.
Çıkar, çıkar hadi çıkar.
Arabam.
Hadi o yanına götür, o yanına götür, sür gari. Hele sen de hadi koy oraya, o ikisini bir o yanına kapıya doğru, kapıya doğru. Abasa sen de koy yere. Abasa yere koy. Ya kapıya doğru, kapıya doğru. Bak bak ikisini bir şuraya koy bakayım yan yana. Abasa sen de al gel şuraya. Ha, hadi sürün artık. Hadi. Aha takıldı. Halıya takıldı. Kaldırın halıdan çıkarın. Hele yere koy yere, yere yere koy. Kızım yere koy yere.
Yine bakıyorum.
Ya ille burada olası şart mı acaba ha? Ha. Araba takıldı görmüyor musun sen? Ondan çıkmıyor. Abasa çıkar. Ha? Takıldı yine takıldı takıldı. Ha.
Bence şartlarda
Hadi hele koy ekere koy ha ekere koy. Koy Helen oraya koy oraya koy da sür sür. Helen koy yere. <laughs>